Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa'da ırkçıların, aşırı sağcıların partileri yükselişini devam ettiriyor. Avusturya'da yapılan son seçimlerde FPÖ olarak bilinen Avusturya Özgürlük Partisi bir önceki seçime göre oy oranını %13 arttırarak kullanılan tüm oyların %29.2'sini alarak birinci parti oldu. Yaklaşık 6 milyon 400 bin kişi sandığa gitti. Bu sonuç Avrupa'nın aslında gitmiş olduğu noktayı bize gösteriyor. Almanya'da AfD denilen parti yapılan eyalet seçimlerinde birinci parti olmayı sürdürüyor ve diğer ülkelere baktığımızda da aynı tablo var. Ben bunu bir yıldır anlatmaya çalışıyorum. Irkçılık, yabancı düşmanlığı, göçmen düşmanlığı söylemleri olan partiler yükselişini sürdürüyor. Özellikle ekonomik olarak dar boğaza girildiğinde en büyük suçlular göçmenler olarak gösteriliyor. Şu anda Avrupa'da yaşanan bu. Kıymetli izleyicilerimiz, peki Avrupa başta olmak üzere yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı bu tablo nasıl etkileyecek? Bundan sonra yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı neler bekliyor, bunları konuşacağız. Kıymetli izleyicilerimiz, en çok vatandaşımızın yurt dışında Türkiye'den sonra yaşadığı ülke Almanya. Resmi olmayan rakamlara göre yaklaşık 5,5 milyon vatandaşımız Almanya'da yaşıyor. Fransa, Hollanda, Avusturya, Belçika, İngiltere, İtalya, İspanya, Portekiz, Danimarka, İsveç, İsviçre, Norveç en çok vatandaşlarımızın yaşamış olduğu ülkeler. Kıymetli izleyicilerimiz, tüm dünyada artık önüne geçilemeyecek şekilde aşırı sağ söylemler yükselişte. Göçmenlerle ilgili olarak yasaların daha da ağırlaşması bekleniyor. Bakın, Almanya Schengen'e tabi olmasına rağmen kara sınırlarının tamamında kontrollere başladı geçen hafta. Pasaport, kimlik, vize kontrolü yapılıyor. Daha önce böyle bir şey yoktu. Avrupa Birliği içerisinde serbest dolaşım var zaten biliyorsunuz. Ama Almanya dedi ki hayır dedi. Neden? AfD, Almanya Alternatif Partisi oylarını yükseltti. Şu anda iktidarda olan Scholz ve koalisyon ortakları baktılar. Neyi prim yapıyor? Bu Alman halkı neye oy veriyor? AfD'nin söylemleri incelendiğinde ırkçılık, göçmen düşmanlığının prim yaptığını gördüler. O nedenle sınırlarda bu kontrolleri göçmen istemeyen, ırkçılık seven Almanlara şirin görünmek için bu kontrollere başladılar.
Avusturya'da, Belçika'da, Fransa'da, Hollanda'da hemen hemen Avrupa'nın tüm ülkelerinde tablo bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra Avrupa hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak. Ekonomik olarak olmayacak. Çünkü Avrupa'nın göbeğinde şu anda büyük bir savaş var. Rusya-Ukrayna savaşı. Bu savaşın Ukrayna açısından finansörü Almanya başta olmak üzere Avrupa Birliği. Enerji açısından Avrupa'nın 10 yıl öncesine göre şu anda çok daha pahalı olduğunu görüyoruz. Önümüz kış. Kıştayız artık. Doğalgaz, petrol yakıtlarının fiyatlarının arttığını göreceksiniz. Aslında Avrupa ülkelerini yöneten siyasetçilerin bu durum çok umurlarında değil. Onlar kendi koltuklarını korumak istiyorlar. Göçmenlerin bu ülkelere sağlamış oldukları katkılar hiç umurlarında değil. Onlar oy peşindeler. Aynı zamanda oyu kimden alıyorlar? Halktan alıyorlar. Halk da bunu istiyor. Biz göçmen istemiyoruz diyorlar arkadaşlar. Türkçesi bu. İstediğin kadar sen bu yaşamış olduğun ülkeye katkı sağla, alın teri dök, ömrünü ver. Hiçbir önemi yok. Ama diğer taraftan sana mecburlar. Avrupa'nın tamamı göçmenler sayesinde bugünlere geldi. Ama bunların bir önemi yok. Hiç hem de. Onun için şunu söylüyoruz. Diyoruz ki mutlaka ama mutlaka yaşamış olduğunuz ülkenin vatandaşı olun. Çifte vatandaşlık hakkınız varsa kullanın. Arkadaşlar bir ülkenin pasaportunu almakla sizin kanınız değişmiyor. Eskiden böyle bir şey vardı. İşte ben Alman olmam, işte Fransız olmam falan. Arkadaşlar bir tane pasaport alıyorsun ya, bir şey değişmiyor yani. Avrupa'da göçmenlerin daha güçlü olması için öncelikle o ülkenin vatandaşı olması gerekiyor. Ardından sivil toplum kuruluşlarının, derneklerin, vakıfların vesaire bunların artması gerekiyor. Birlik olmamız gerekiyor. Kendi içimizde 1500 parçaya bölünmüşüz. İçimizden bir tane doğru düzgün siyasetçi çıkmıyor. Çıkanlar da ya terör yandaşı ya Türkiye düşmanı. Adı Türk diye insanlarımız oy veriyor. Bir bakıyorsun 3 gün sonra çıkıp mecliste Türkiye'yi karalıyorlar. O nedenle bu oy verdiğimiz insanlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Siyaseten güçlü olmamız gerekiyor. Almanya'da bugün Almanya meclisinde en az 20-25 tane milletvekilimizin olması gerekiyor. Yok. Toplasan 3-5 tane. Geri kalanlar zaten ya terör sevicisi ya Türkiye düşmanı. Başka da hiçbir şey yok arkadaşlar. Maalesef tablo bu. Cem Özdemir var. Bakan bak adı Türk değil mi sözde?
Kim bu adam? Kim bu adam? Değil mi? Türkiye ve Türkler hakkında söylediklerini biliyoruz. Tarım Bakanı olmuş. Ama bir Alman'dan daha çok Alman. Biz hani bir ayrımcılık yapsın demiyoruz ama Türkiye düşmanlığı da yapmasın yani. Türk düşmanlığı da yapmasın. Hayırlısı. Kıymetli izleyicilerimiz, sizler bu konularla ilgili olarak neler düşünüyorsunuz? Lütfen videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazın. Sizden bir ricam var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna basın ve ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olun. Ve yine tüm haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız yine bu videonun altında bir zil işareti var. Ona bastığınızda yeni bir video yayınladığımızda hemen size bildirim gelecek. O da ücretsiz. Efendim gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.